Merhaba sevgili Başak Burcu ve Yükselen Burcu Başak Burcu. Sizlerin de Ekim ayını anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum. Ve Ekim ayında üç tane kocaman enerjiye ev sahipliği yapacak Ekim ayı. Ee, sizler de hangi evlerinize geçireceksiniz? Tabii ki bunları ben ayrıyetten çektiğim için şu anda hiçbir şekilde onlara değinmiyorum. Ekim'de bir dolunayımız var. Pardon, iki Ekim'de bir dolunayımız var Koç burcunda, on altı Ekim'de bir yeni ayımız var Terazi burcunda ve otuz bir Ekim'de bir dolunayımız var Boğa burcunda. Biz de bunları ayrı ayrı videolar çekeceğiz. Tabii ki yavaş yavaş tutulmamız da geliyor İkizler Burcu'nda. Ortalık kaynayacak velhasılı kelam. Instagram hesabım Neslihan Şirin'e lütfen takip etmeyi unutmayın sevgili Başak, yükselen Başaklar. Ekim ayına geldik ve tabii ki Merkür Retro'nun da çekeceğiz. Videoları ayrı ayrı çekilecek. O yüzden burada hiç bahsetmiyorum. Şimdi bakalım. Özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Evet, bunlar ilk on günümüz. Bunlar ortadaki on günümüz Ekim ayının ve son on günümüze de bakacağız. Böylelikle ayın kapanışını yapacağız sevgili Başak, yükselen Başak, Ay Başak. Evet, bir şeyler. Aa, bu da attı. Bu da zalimlik. Bu nedir böyle? Bu araya bir koyalım şunu. En tepedeki kart güzel. Teklif kartı olarak kalsın. Şimdi efendim sevgili Başak ve yükselen Başak Burcumuz. Artık kanalıma da abone olduğunuzu biliyorum. Olmadıysanız hemen hemen açabilirsiniz ve çan tuşuna basabilirsiniz bildirim almak için. Umutlar henüz tükenmemiş. Hepsini açayım ondan sonra konuşayım dedim. Evet. Şimdi Azize kartı ilişkilerinizdeki farklı bir kişiyi gösteriyor. Ee, bu kişiden, bu kişiden haberiniz yoksa da olacak ve bir yıkım duyabilirsiniz. Yani bir kadınla alakalı bir yıkım olabilir. Tekrardan inşa etmeniz gereken bir şeyler olabilir. Ve burada Azize kartı bize söylemek istediği bir anne de olabilir. Anneyle ilgili. Fakat yanında bu bir eş kartıdır. Mutluluk, süreklilik. Bakın para ası. Evet, ne diyoruz? Şans, şans üstüne şans sevgili Başak burçlarına geliyor. Hem de çok güzel geliyor böyle. Yanında yine kendiniz çıkmışsınız. Boğa, Başak, Oğlak ya da kendiniz gibi güvendiğiniz. Bakın bir anne bir baba. Gerçi biraz böyle ters ters olmuşlar ama ne olurlarsa olsunlar harika bir şekilde bir anne bir de baba orada çıkmış vaziyette. Ee, Değnek beşlisi sizlerin böyle Kontrolsüz enerjilerde olduğunuzu gösteriyor. Ee, ve bu enerjiye doğru bakıyorsunuz. Bakın hiçbir zaman kaçmıyorsunuz böyle enerjiden. Direkt üstüne gitmeyin. Lütfen size söylediğim bu enerjilerden kaçının gerçekten. Kılıç Prensi sizlerin e, bir canlılık, güzel bir karar ve bir teklif. Soğukkanlı bir teklifi geldiğini gösteriyor. Hava grubundan ikizler, kova, terazi. Böyle bir arkadaşınız varsa da e, bu ay içinde ayın on ikisi on üçü gibi güzel bir grup çalışmaları, bir teklif yapabilir size, e, grup çalışmaları ve ustalık. Ve ayrıyetten ilişkilerde de ustalık. E, yani yılların geçmesi anlamına geliyor. Tabii ki sizler bakın topraklar, sizler Başak Burcu, Ay Başak, yükselen Başak. Burada biraz kararsız kalıyorsunuz. Değişken burçların bir numaralı özelliği. Ama ben Ekim ayının son günlerine dikkat ve error çekiyorum. Yani burada dikkat dikkat diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Şimdi sizler eğer buraya bakarsanız bu ikilemle birlikte anılardan gelen bir yıkım. Bu olmuş olabilir. Ya da bir kule, şok haber, yuva yıkımı. Başkasının da duyabilirsiniz. Bununla ilgili bir danışana gidebilirsiniz. Avukattır, doktordur, psikologtur. Yani e, bir danışman ya da arayıştasınız. Ne yapmam gerek diye. Sevgili Başak, yıkılmış bir ilişkide olabilir bu. Bu ilişki yıkıldı diye ben ne yapabilirim diye de düşünebilirsiniz. Ölüm kartınız ise burada kesinlikle ölüm kartı diyor ki bir şeyler bitmiş. Artık bunun yerine hiçbir şey yapılamaz. E, kapatılmış, kapatman gerek, bitirmen gerek ve böylelikle güç kazanacaksın. Evet, ölüm kartı ya uzaklara gitmeyi istiyorsun, e, devlet kapısından gelen, bakın bu devlet de demektir, ermiş kartı devlet adamları demektir, müdür, amir, çok büyük bir güç kazanıyorsun ama bir şey bitirmek zorundasın. Başak, sevgili Başak, bir şey bitirmek zorundasın. Yani bunu açık ve net söylüyorum. Ee, ve burada bir eyleme geçmek zorundasın. Bak eyleme geçemiyorsun. Biraz geçmişsin, biraz yarıda kalmışsın. Atın biri arkadan geliyor. Hızlanamamış. Öndeki coşmuş, koşmuş ama arkadaki seni tutan bir şey var. Ve burada umutlar bitmemiş. Zorlu durumları umudunla yenebilir. Mucizeler yaşayabilirsin. İnancın ve hayallerinin gücüyle başaracaksın. Hayaller iradeden kuvvetli. Başak hayal kur. Allah aşkına çok analitik bir burç. Ee, ve Başak yeni ayı geçirdik. Biliyorsunuz burcunuzda bir yeni ay. Lütfen onu izleyin. Henüz onun e, etkisi geçmedi. Başak yeni ayı ve Neslihan Şirin yazarsanız ben çıkarım iki bin yirmi.
Olumlama. Yaratıcı gücün rehberliğinde umduğum gibi zengin ve sağlıklı bir hayatı kendime çekiyorum. Hayallerim sırasıyla gerçekleşiyor, hayallerim sırasıyla gerçekleşiyor, hayallerim sırasıyla gerçekleşiyor ve yine hayallerim sırasıyla gerçekleşiyor diyorsunuz. Ve böylelikle burada iki tane e, ölüm kartı ve kule kartının arasına sıkışmış olan sizin ruhani ruhani tarafınız var, ermiş, arayıştasınız ve bunu lütfen bulun. Dualar, bakın elinde fener arıyorsunuz. Dualar, biraz içe çekilin, içsel bir yolculuk da demektir bu. İçsel yolculuğunuzda siz ustasınız, siz başarılısınız, mutluluk, süreklilik, bakın sizsiniz bu ve başarılısınız. Hiçbir başak kıyıda köşede kalmaz. Zenginlerin burcu. Haydi bakalım. Ve burada da güzel bir teklif geliyor size. Onu da söylemek zorundayım. Hiçbir şey bitmiyor. Çok zorlu bir durumda olabilirsin Ekim'in sonunda. Ölüm demek direkt ölümü göstermez ama ölümle ilgili bir mezarlık ziyareti ya da bir e, ölüm e, gıyabını uzaktan birinin duyabilirsin. Ya da e, kule yıkılan bir şeyi inşaat, inşa et diyor. Evet, inşaat et. Sen burada daha da güçleneceksin diyor. Bunlara karşı koyarsan bir şeyi bitir. Yani ne seni sıkıyorsa bitir demektir bu ölüm kartı. Böylelikle sevgili Başak ve yükselen Başaklar, burada ilişkilerindeki üçüncü şahıslar da çok etkili. Bakın burada da çıktı, burada da çıktı. Ya da işteki senin işini bozan, kısmetinde gözü olan, anılardan gelen bilinçaltındaki böyle bir olumsuzlukları da sil at. Benim karma temizliği videomu lütfen izle. üç dakikada nazara çözüm lütfen izle. Ve Neslihan Şirin kartlarından almak isteyenler, sizlere söylüyorum. Neslihan Şirin kartlarından da almak isterseniz aynı şekilde bu videonun altında WhatsApp numarama yazabilirsiniz. Üstte kalan kart ayın döngüleri de sizi etkiliyormuş. Ayın döngülerine e, ve ayın ve gezegenlerin ritimlerine ayak uyduruyorum diye bir olumlama yapabilirsiniz. Instagram hesabım Neslihan Şirin'e takipte kalabilirsiniz. Özel açılımlar için de yine WhatsApp numaram bu videonun altında. Evet, şimdi beğendiyseniz beğen butonuna haydi bakalım ve de aldım kabul ettim deyiniz. Bu zorlu durumları kolaylıkla atlatıyorum deyiniz lütfen. Bu sizin olumlamanız olsun. Hoşça kalın. Güzel bir Ekim geçirin.